Değerli dostlarım, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlarım. Alostar'dan, Kıdah'tan size görüntüler göstermeyi ve Kıdah'ı anlatmaya devam ediyorum. Şu anda bulunduğum yer dünyanın en ünlü camilerinden biri ve sayılı camilerinden biri. Bu cami Zahir Camii. Şimdi ben size Zahir Camii'ni anlatmaya ve tanıtmaya çalışacağım. Mescid-i Zahir veya Zahir Camii, Malay Hint İslam mimarisinin zarif bir örneği olarak duruyor. Ülkenin en eski camilerinden biridir. Merhum Sultan Muhammed Zeynel Abidin iki tarafından tasarlanmıştır. Caminin beş büyük siyah kubbesinin beş İslam şartını sembolize ettiği bilinmektedir. Bu cami Malezya'nın söylediğim gibi en görkemli ve en eski camilerinden biridir. Dünyanın da en güzel on camiinden biri olarak kabul edilir. Burada her yıl devlet tarafından Kur'an-ı Kerim okuma yarışması yapılmaktadır. Cami Kıdah İslam Konseyi tarafından yönetilmektedir. Aldığımız bilgiye göre bir cami yetkilisinden bu bilgiyi aldık. Caminin olduğu yerde bin sekiz yüz yirmi bir yıllarında Siyamlılarla, Taylandlılarla savaşan kahraman Kıdahlı savaşçıların olduğu bir mezarlık varmış. Bu mezarlığın tahminen bin kişi kadar olduğu söylenmektedir. Mezarlar caminin altında kaldığı, bir bölümün ise başka yere, başka bir yere nakledildiği söylenmektedir. Bununla ilgili, mezarla ilgili herhangi bir bilgi bulmamız mümkün olmadı. Ama biz böyle olduğunu biliyoruz. Hatta bu caminin altında dehlizler olduğunu da biliyoruz. Evet, bu camiyi kısmen tanıttık ama söylemek istediğim şu: Kıdah'ın bağımsızlığı için şehit olan, kanlarını döken Kıdahlı savaşçıları hürmet ve rahmetle anıyorum ve Allah'tan rahmet diliyorum. Evet değerli dostlarım, kısa da olsa bu camiyi göstermeye ve tanıtmaya çalıştık. Bir başka videoda buluşmak üzere, yine bir başka Alostar bölümünde buluşmak üzere. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Aman ha, aklınıza da mukayyet olun efendim diyorum.
Değerli dostlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunun için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ve de kesinlikle bizi izlemeye devam ediniz.